Cennetliklerden bir grup, cehennemliklerden bir grubun haline müttali olur. Yani Cenab-ı Allah onların hallerini gösterir. Yani bugün bizim nasıl televizyonlarda dünya her tarafını seyrediyoruz. Cenab-ı Allah da cennetten bir pencere açacak, cehennemlikleri gösterecek onların hallerini. Cennetteki müminler onları görüp de cehenneme gitmediklerinden dolayı ayrıca bir mutluluk duyacaklar. Çünkü orada azabı görecekler, bir de kendi hallerine bakacaklar. Daha da bir mutlu olacaklar bu sefer. Diyecekler ki onlara, siz cehenneme niye girdiniz? Halbuki biz sizin dünyada bize öğrettiklerinizden dolayı onları uygulayarak cennete girdik. Oysa sizin de cennete girmeniz gerekiyordu. Siz söylediniz bize, biz onları yaptık, cennete girdik. E sizin orada ne işiniz var diye soru yöneltecekler. Onlar da diyecekler ki biz iyiliği emrediyorduk fakat onu kendimiz yapmıyorduk. Kıyamet günü bir adam getirilir ve cehennem ateşine atılır. Bağırsakları diyor karnından çıkar. Bağırsağıyla beraber değirmen döndüren merkep gibi döner durur diyor. Etrafında böyle döner durur. O döner, bağırsakları da onunla beraber döner durur. Cehennem halkı onun yanına toplanır ve der ki ey falan, sen dünyada iken bize iyiliği emrediyordun, kötülükten sakındırıyordun bizi. E hani sen burada ne işin var? O da diyecek ki evet, ben size iyiliği emrederdim fakat kendim yapmazdım. Günahtan sakındırır fakat kendim o günahı işlerdim diyor.